Denizin güncesine hoş geldin. Belki sen de yıllardır bu evrensel dili duymaya çalışanlardan birisin. Belki gözlerini göğe kaldırıp milyonlarca defa sordun kendine, ben kimim? Neden buradayım? Cevapların sessizlikten, rüzgarın hafif uğultusundan, güneşin sıcak dokunuşundan geldiğini hissettin. İşte o hissin peşinden giden her yol insanı kendi hakikatine çıkarır. Ben de bu satırları yazarken anladım ki gökyüzüne bakmak aslında kendi içimize bakmaktır. Çünkü insan ne kadar uzağa göz diker ve ne kadar yükseğe bakarsa baksın, en derin ve en sonsuz olan kendi iç alemidir. Ve orada yıldızlar gibi parlayan nice cevher saklıdır. Şimdi bu yolculuğu kelimelerin ve duyguların en berrak haliyle bir kitaba dönüştürdüm. Çünkü bazı hikayeler sadece anlatılmaz. Kalplere dokunur, ruhlara işlenir. Çok yakında elinde tutacağım bu kitap sadece bir okuma deneyimi değil, seni kendi iç gökyüzüne çağıran bir yol haritası olacak. Bu satırları, bu evrensel dilin sessiz fakat güçlü fısıltılarını hisseden herkese armağan ediyorum. Gökyüzüne bakmayı, rüzgarı dinlemeyi, yıldızlara dokunmayı ve kalbinin içindeki sonsuzluğu unutma. Çünkü unuttuğun an aslında kendinden uzaklaşırsın. Ve ben bu kitabın sayfalarında seni yeniden kendine çağıracağım. Deniz Demirtaş. Her şey zaten bendeydi. Bir ruhun kendine dönüş yolculuğu. Benim çocukluğum döneminde çok fazla şehir ışıkları ve yerleşim yoktu. Bundan dolayı gökyüzünü, yıldızları, ayı izlemek daha keyifli ve netti. Gündüzü başka, gecesi başka sonsuz gökyüzü, ulaşılması imkansız gibi görünüyordu. Elimi uzatıyorum, yetişemiyordum. En yüksek tepeye çıkıyorum, yine ulaşamıyordum. Ama her yerde, gözümün gördüğü her yerde, alıp verdiğim nefesimde adeta bizi içine almış bu gökyüzü nasıl da ihtişamlı ve sonsuz. Hiçbir şeyim yok dediğin anda lütfen o güzel başını bir kaldır ve gökyüzüne bak. Unutma, o gökyüzü senin. Ucu bucağı görünmeyen o sonsuz mavilik her sabah senin için uyanıyor.
Bulutlar dans ederken seni de içine katmak istiyor. Rüzgar sana fısıldıyor aslında. Buradayım, yanındayım diye. Bak yıldızlara, belki milyonlarca yıl öteden ışık yolluyorlar sana. Ve farkında mısın, o yıldızlardan biri de sensin. Kendini küçük, değersiz sandığın anlarda bile o karanlıkta parlamaya devam ediyorsun, farkında bile olmadan. Güneş her sabah yeniden doğuyor senin için. Üzerine düşen her ışık huzmesi hayattasın, varsın, kıymetlisin diye fısıldıyor usulca. Ay, gecenin en sessiz anında bile güzelliğini senden saklamıyor. Hiçbir perde çekmiyor önüne. Bak diyor. Seninle parlıyoruz birlikte. Ve toprak, üzerinde yürümene, ayak izlerini bırakmana izin veriyor. Her adımında seni taşıyor. Hiç sorgulamadan seni kabul ediyor. Ağaçlar sana nefesini veriyor. Kuşlar senin için ötüyor. Deniz bile bazen senin kalbin gibi çırpınıyor kıyılarda. Görüyor musun şimdi? Aslında ne kadar da zenginiz. Hiçbir şeyimiz yok sanırken bile bizi yaşatan, saran, seven bir evrenin tam ortasındayız. Gözümüzle değil, yüreğimizle baktığımızda her şey bizden yana, her şey bizimle bir. O yüzden umutsuzluğa düşme. Çünkü sahip oldukların parayla ölçülemeyecek kadar büyük. Senin ışığın var, senin gökyüzün var. Ve en önemlisi hala hissedebilen bir kalbin var. Ve bazen yalnızca bir bakışla, bir manzarayla yeniden umut bulur. İşte ben de öyle anlarda başımı kaldırıyorum göğe. Bakıyorum, doyamıyorum. Ucu bucağı görünmeyen bu gökyüzü kimi zaman mavi, kimi zaman turuncu ve kırmızı renklere güneş ile bürünüyor. Günün belli kısımları ay ile görüşüyor, günün belli kısımlarında güneşe yer veriyor kucağında. Bu buluşmalarda gece gündüze bürünüyor. Her yere, herkese kucak açmış gibi adeta sürekli bizimle. Ve zaman akıyor gibi, belki de zaman yoktu. Biz mi gelip geçiyorduk bu dünyadan? Bu da bambaşka bir soruydu. Büyüyorum, etrafıma küçücük penceremden bakmaya başlıyorum. O çocukluğumun mahallesinde aydınlanmaya başlıyor. Küçük kalbim anlamlandıramadığı duygular içerisinde genişliyor. Aklımda milyonlarca sorular belirmeye başlıyor. Gökyüzü, toprak, ay, güneş ile konuşmaya başlıyorum. Sorularımı onlara yöneltirken kelimelerim rüzgara karışıyor. Toprakta yankılanıyor, güneşin ışıklarıyla dağlara ulaşıyor. Onlar sessiz gibi görünüyor ama bu sessizlik bir boşluk değil. Tam aksine anlamlarla dolu bir huzur. Sesli cevap veremediler ama ledünni bir dilde beni anlayıp cevaplarımı önüme koyuyorlardı.
Farklı bir iletişim geliştiriyoruz. Aramızda ne bir ses ne de bir kelime var. Ama her şeyin bir karşılığı var. İnsanlar bilmedikleri dili anlayabilir mi? Bu dil ne bir alfabe ne de bir imla kuralına ihtiyaç duyuyor. Onların dillerini bilmesem de ne demek istediklerini hissediyordum. Bir çiçeğin yaprağındaki titreşim, bir ağacın köklerindeki sabır, bir yıldızın uzak ışığındaki umut. Hepsi konuşuyor, hepsi bir şeyler anlatıyor. İnsanlar olarak belki de çok uzun zamandır unuttuğumuz bir dili yeniden öğrenmeye başlıyordum. Bu dil sanırım evrensel tek gerçek dil. Okuyup yazılmasa da, duyulmasa da hissedebildiğim evrensel bir dil. İnsanları, doğayı, evreni birbirine bağlayan bu dil, kelimelerden çok daha fazla güçlü bir anlama sahip. Gözlerimi kapattığımda bile rüzgarın yanağıma dokunuşuyla, güneşin içimi ısıtmasıyla, ayın ve yıldızların karanlıkta bana yol göstermesiyle bu dilin ne kadar derin olduğunu anlıyorum.
Her şeyin bir bütün olduğunu, her varlığın bir diğerine bir şeyler söylediği bu evrensel dil, bana sadece doğanın bir parçası olduğumu değil, aynı zamanda onunla bir olduğumu da hatırlatıyor.